Evet sevgili izleyenler, Son otuz ikiden herkese merhaba. Bugün Yalvaç'ın Yarıkkaya köyündeyiz. Selami Bey'e konuk olduk. Evet Selami Bey, sizi kısaca tanıyabilir miyiz?
Öncelikle hoş geldiniz. Son otuz iki olarak çok teşekkür ederim bize bu fırsat tanıdığınız için.
Hı hı.
Ben iki bin on dokuz yılında seçildim Yarıkkaya Köy Muhtarlığı'na. İsmim Selami Çelik. Yalvaç İmam Hatip Lisesi mezunuyum. Dört çocuk babasıyım. Köyüme elimden geldiği kadar güzel hizmetler yapmak için çalışmalarımıza devam etmekteyiz.
Evet Selami Bey, bize Yarıkkaya köyünden kısaca bahseder misiniz?
Isparta ili Yalvaç ilçesine bağlı Yarıkkaya şirin bir köyümüzdür. dört yüz doksan nüfuslu, geçim kaynağı tamamen küçükbaş hayvancılığa dayalı. Herkes kendi imkanlarıyla, kendi gücüyle samanını, yemini, arpasını kendi imkanlarıyla kaldıran tamamen insan gücüne dayalı geçim kaynağı hayvancılıktır. Başka yerden bir gelir, şudur budur. Tabii ki inşaatta çalışanlarımız var. Elma budamaya gidenlerimiz var. Yalvaç'ın en yüksek rakımlı yerinde yaşıyoruz. Kışları çok soğuk, çetin geçer. Ayaz bir iklimdir. Şu anda herkesin hayvanı daha yem, saman evinde yemektir yani yaylım, şudur budur yoktur. Tamamen her şey insan gücüne dayalı, doğal, kendi imkanlarımızla geçin, geçinip giden köylü bir vatandaşlarımızla beraberiz.
Evet, köyünüzdeki sıkıntılar neler ve bu zamana kadar yapmış olduğunuz çalışmalardan bahseder misiniz?
iki bin on sekiz yılında bir baraj şeyimiz vardı köyümüzün yukarı tarafında. Bayağı da güzel bir çalışmaydı. Sondaj çalışmaları bitti. Şey bitti, ihale aşamasına gelinmişti ama iki bin on dokuz krizlerinde bu baraj ne olduysa tamamen askıya alındı. Şu anda benim köyümde bir baraj olsa herkes hayvanla yoncasını kaldırır, sılajını eker. Ben yetkililerden, büyüklerimden bu barajın bir an evvel yapılıp ele alınmasını, en temel sorunumuz baraj şu anda. Hemen hemen her köye yapılmış. Bir benim köyüm yoksun bu barajdan. Yapılırsa çok memnun oluruz. Herkes işine bakar. Ne olur kuru tarımdan sulu tarıma geçmiş oluruz. Yani güzel bir gelir kaynağı olur köyüm için. Yarıkkaya köyümüzün tekrar bir Afyon Çay'a yakın otuz kilometredir köyüm. Burada yıllar önce açılmış bir karayolumuz vardır. otuz kilometre direkt Çay merkeze inen. Çaya da büyük bir baraj yapıldı. Oradan sekiz kilometresi asfalt olmuştur. Ben de büyüklerimden bu yolun ele alınıp hem Yalvaç açısından hem Yarıkkaya köyü direkt Çay merkezi olarak bu yolu bir faaliyete geçirir. Stabilize asfalt yaparsak çok memnun oluruz inşallah. iki bin on dokuzda seçimlere geldik. Tabii ben önce on yıllık da azalık görevim var. Biraz tecrübem var o konularda. Yarı kalan yemekhanemiz vardı. Oranın kenar duvarlarını tamamladık. Tekrar bu yıl sağ olsun köylü vatandaşlarımız yardımlarıyla para topladık. Tamamen köy halkımızdan kırk iki buçuk milyara yerimizi aldık. Oraya da güzel bir park alanı, tuvalet, abdesthane çadırvan, Yeşillik ağaçlandırıp oraya da güzel bir park alanı yapacağız inşallah. Onun da çalışmalarına başladık. Şu anda yapım aşamasında. Tekrar önümüzdeki rutin ne iş gelirse hepsinin takibindeyiz. Ha, büyüklerimden ne olur biraz köylerle biraz daha ilgilenip köylerin ne sorunları var, muhtarlarımızdan onları öğrenirlerse çok memnun kalırım. Yani daha güzel, muhtarlar daha güzel çalışmasına başlar. Yani temennim bunlardır.
Evet, bugün bize vakit ayırdığınız için teşekkür ediyorum. Eklemek istediğiniz başka bir şey var mı?
Eklemek istediğim, e, yemekhanemin parke taşı yoktu. O, soru, e, o sorunu da kaymakamlığımız sağ olsun. O sorunu da çözdük. Taşımı, taşımı gönderdiler. Çok teşekkür ederim. Öncelikle şu pandemi sürecidir, virüstür. İnşallah Türkiye'nin, dünyanın başından defolur gider. Tek temennimiz bu. Yani hayatın bir tadı tuzu kalmadı. Herkes biraz daha temizlik, mesafe, hijyene dikkat ederse çok memnun oluruz. Yani kendi sağlığımız açısından, Türkiye için daha güzel günler bizleri bekler. İnşallah iyi olur. Ben de teşekkür ederim. Çok sağ olun geldiğiniz için.